Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Uslu sitesindeyiz. Eski bir ev tanıtmaya geldik. Denize çok yakın, çok eski bir ev. Ee, burada tadilatla bir şeyler yapılır mı? Yapılır aslında. Ee, iki yüz yirmi dört metrekare arsası var. iki yüz yirmi dört metre. İsterseniz e, yıkıp tekrardan yapabilirsiniz. İsterseniz güçlendirip e, tek villa halinde oturabilirsiniz. Şu anki bölgede güncel yüz doksan metre arsa fiyatları altı milyon yedi milyon, yüz doksan metre arsalar ve daha yukarıda olan. Burası denize çok çok da yakın, yüz metre mesafede iki yüz yirmi dört metrekare arsa içinde eski bir yapı var. Burası bu şekilde yedi milyon T L isteniyor. yedi milyon T L isteniyor. Ee, tabii ki bu tadilat yaparak bir şeyler yapabilirsiniz. Güçlendirme ile burayı bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, videoyu içeride gezdik. Orada göstereceğiz. Drone da zaten göreceksiniz. Ee, şöyle bir bahçenin etrafında bir gezelim, dolaşalım. Ondan sonra e, çatıya da çıkalım mı yukarıya? Müstakil olursa zaten burası ayrıca bir şey. E, garaj, park, araç park alanı. E, bahçe arkaya kadar gidiyor. Çok şey olduğu için fazla gezmek istemiyoruz. Yani zaten drone'da olduğu için e, bu şekilde çektik. Yukarı çıkalım mı? Gel yukarı çıkalım. Şöyle en çatı tarafına çıkalım. Orada da en azından hani görmüş oluruz. <clears throat> Bak, evin zemini bu şekilde. O kadar büyüklükte aslında bayağı bir büyük, biliyor musun? Bayağı bayağı büyük. Burası üç katlı yapabiliyorsunuz. iki katlı, üç katlı zaten etrafında iki kat olanlar da var, üç katlı olanlar da var. Hemen denize yüz metre mesafede çok eski bir yapı burası. Uslu bölgesinde burası arkadaşlar. yedi milyon T L. İstenen rakamlar yedi milyon T L. Asla arsa fiyatı. Arsa yüz doksan metre arsa şu yukarıda yedi milyon T L satıldı. Denize çok yakın olduğu için. O yüzden fiyat şu anda çok çok makul arkadaşlar. yedi milyon T L ne yapabilirsiniz? Burayı yaklaşık şöyle bir iki milyon masraf yaparak çok güzel bir şey yapabilirsiniz aslında. iki milyon masraf yaparak çok güzel bir şey yapabilirsiniz. Dört tarafı bahçe var zaten. Ee, kaç tane odası var? Yaklaşık bir, iki, üç. üç tane yatak odası, ayrı mutfaklı. Bir de e, bir tane banyo. Bir tane banyo vardı değil mi? İki tane banyo vardı. İki tane banyosu var. Ee, işte dört tarafı da bahçe var. Ee, burayı da e, işte hani dedim yani güçlendirme yaparsanız buraya kat daha çıkabilirsiniz. Güçlendirme yaparsanız, ama yıkıp tekrardan yapmak isterseniz ikiz de yapabilirsiniz. Tekli yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış olan bir şey. Şu anda yan tarafında görüyorsunuz. Burası iki buçuk kat.
Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani emsal olarak gördüğünüz zaman hem sağında solunda etrafında üç katlı imar izni var. O yüzden hani iki buçuk katlı olduğu için üç kata çıkarmışlar. Terasları da açmışlar. O şekilde orayı da kullanmışlar. Ee, şu anda denize yakın olan böyle bir yeri villa yapıp satsak ne kadara gider? Yaklaşık yirmi yirmi beş milyon T L'ye. yedi milyona arsa aldınız. beş milyona da villa yaptınız içinde. Tek bir villa yaptınız. Maliyeti ne oldu size? on iki on üç milyon. Kaça satarsınız? Yani satmak isterseniz tabii ki yirmi beş milyon. Almak isterseniz yirmi beş milyon. O yüzden iki katlı, yani burası kelepir olduğu için, o yüzden hani burayı eski olduğu için çekiyoruz. Hani bazen insanlar diyor ki ben eski yeri çekmem. Hayır, ben eski yeri çekerim. Denize yakın olduğu için. Bu dağın başında değil, denize uzak değil, denize çok yakın olduğu için o yüzden çekme kararı aldık burayı. Ee, belki denize yakın isteyen arkadaşlarımız var. Burayı değerlendirebilir. Kesinlikle kaçırılmayacak fırsat arkadaşlar. Bunlar kelepir fiyatlardır. Bunlar kupon, bunlar fırsattır. Mutlaka mutlaka bizimle iletişime geçin. Detaylı bilgiyi size tekrardan aktarabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.